Şöyle yapalım. Tutalım iki elimizle. Evet. Alttaki harfleri okuyalım.
Bilmiyorum. D A O F R.
Okuyalım.
En alttaki değil.
Evet.
O P L O Y.
Güzel. Diğer göze geçiyorum. Şöyle gördüğümüz harfleri okuyalım.
F R Z P D.
Tamam. Başımızı çekebiliriz. Doktor Esat Yetkin ben. Göz hastalıkları uzmanıyım. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldır Mardin'in Midyat ilçesinde Midyat Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Ee, katarak bütün dünyada körlüğün en önde gelen e, nedenlerinden bir tanesi. Ee, özellikle altmış yaş üstünde e, bireylerin çok önemli bir kısmında katarak e, belli bir zamanda gelişmektedir. E, dünyada aynı zamanda en çok gerçekleştirilen cerrahi operasyon da katarak ameliyatıdır. E, teknolojideki gelişmelerle beraber artık yaklaşık bir on on beş yıldır artık e, Türkiye'de ilçelerde dahi katarak ameliyatını sorunsuz bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. E, ileri yaşta çok sık e, gördüğümüz bir hastalık katarak. E, burada e, özellikle ileri yaşta bir gözünde katarak gelişip diğer gözü normal olan bireyler uzunca bir süre kataraklarının olduğunu fark etmeyebiliyorlar. Çünkü bir gözü tam gören bir kişi diğer gözünde görme azlığı gelişse bile sağlam gözüyle görmeye devam ettiği için bunu geç fark edebiliyor. Bunun önüne geçmek için de özellikle altmış yaşın üstünde yılda en az bir veya iki kez e, rutin göz kontrolü önermekteyiz. Çünkü katarağın yanı sıra sarı nokta hastalığı ismini verdiğimiz başka bazı hastalıklar da ileri yaşta sıklığı arttığı için özellikle e, ileri yaştaki hastalarımızda hiçbir sıkıntıları olmasa bile yılda bir kez veya iki kez rutin göz muayenesi önermekteyiz. Ee, uzun yıllardır e, Midyat ilçemizde de sorunsuz bir şekilde katarak cerrahisini gerçekleştirmekteyiz. Katarak cerrahisi e, cihaz bağımlı, biraz e, tıbbi mühendisliğe bağımlı bir operasyon. E, cihaz ve ameliyat mikroskobunuz varsa e, ilçede de sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilebilir. E, hastaların belki ameliyata olan bakış açısı normal bir ameliyatta e, Gözleri korkabilir ancak katarak ameliyatı hastaya narkoz vermeden, uyutulmadan lokal anestezi altında gerçekleştirilmekte olup hasta aynı gün, eğer bir sıkıntı yoksa aynı gün evine gönderilip taburcu edilmektedir. Ortalama bir katarak ameliyatı yarım saat sürmekte olup göze mercek yerleştirilmekte ve sonrasında eğer hastanın bir sıkıntısı yoksa hasta aynı gün evine gitmektedir. Yine standart bir cerrahi sonrasında ertesi gün hasta net bir şekilde e, görebilmektedir. Yani e, halkın algısındaki o ameliyatın korkutucu imajından daha ayrı bir şekilde katarak ameliyatı e, daha hızlı süren, e, çok fazla hastanın hastanede yatışını gerektirmeyen bir operasyon olup aynı gün hasta evine gönderilebilmekte, gönderilebilmektedir.
Hocam ayda kaç katarak ameliyatı yapabiliyorsunuz?
Covid'le Covid'in ortaya çıkışıyla beraber ameliyat düzenlerimiz biraz bozuldu. Ancak normal zamanda e, haftada altı yedi tane, ayda da e, otuz civarı katarak cerrahisi gerçekleştirmekteyiz şu an Midyat'ta. Katarak ameliyatının yanı sıra Midyat ilçesinde e, göz kapağı ameliyatları, göz kanalının tıkanıklığına bağlı D S R ismini verdiğimiz ameliyatlar, ayrıca şaşılık ameliyatlarını da gerçekleştirmekteyiz.